Merhaba arkadaşlar, Geometri Okulu'na hoş geldiniz. Bugün eşkenar üçgenin gelişiyorum kısmını anlatacağım size. Ee, birbirinden güzel, birçoğunu benim hazırladığım harika video hazırladım. Hemen başlayalım. Evet, bu soruyla başlayalım. Benim kendi yazdığım bir soru. Zaten bugün çözdüğüm soruların çoğu benim yazdığım sorularım olacak. Diyor ki eşkenar üçgen biçimindeki bir üçgenin içine farklı pozisyonlarda mavi bir dikdörtgen yapıştırmış arkadaşlar. Biliyorsunuz eşkenar üçgenle ilgili sorularda ilk yapmanız gereken şey mutlaka mutlaka açıları yazmaktı. altmışları yazın. Dikdörtgen dediği için buralar dik. Bu da dik. Bu da dik. Bakın aslında bir açı olayına girdik. Onun peşini bırakmayalım. Buralar otuz. otuz. Bırakma peşini altmış. Bu da altmış oldu. O zaman bak burası da eşkenar oldu. Ne diyor arkadaşlar? Eşkenar üçgenin çevresi yirmi yedi diyor. Eşkenar üçgenin çevresi yirmi yedi ise bir kenarı dokuzdur. Bu da dokuz. Diğer taraflar da dokuz. Ama dikkat edin şimdi arkadaşlar. Ee, şurada otuz altmış oluştu. Boş. Burada eşkenar oluştu. Boş. Boş otuz altmış olmaz arkadaşlar. otuz altmış özel üçgen görürsek mutlaka mutlaka ne yapıyoruz? İsim veriyoruz. Sayı varsa sayı kullanıyoruz. Sayı yoksa böyle A, iki A, A kök üçte isim veriyoruz. Tamam mı? E burada ne kaldı? dokuz eksi iki A kaldı. Eşkenar üçgen olduğu için tabii ki burası da dokuz eksi iki A olacak. Burada göstereceğim şey bunun ötesine geçmiyor. Diğer üçgene gelelim arkadaşlar. Şimdi buradaki dikdörtgen, bu mavi dikdörtgen aynı dikdörtgen olduğu için şurası dokuz eksi iki A. Burası da neydi arkadaşlar? A kök üçtü. Şimdi dikdörtgen bu eşkenar üçgen üzerine konmuş ama aslında şu şöyle devam ediyor alttan, değil mi? Şurası şöyle devam ediyor. Burası da eşkenar üçgen altmış olduğu için, burası da dikdörtgen dik olduğu için aslında altta görmediğimiz bir otuz altmış doksan var. otuz altmışta altmışı gören A kök üç ise buraya bir şey yazmasaydık buraya ne yazmış olacaktık? A yazacaktık. Neden? altmışı gören A kök üç ise otuzu göreni bulurken kök üçe bölüyorduk. A kök üçü kök üçe böldük, A oldu. O zaman aslında benim dokuz eksi iki A dediğim yer A'ya eşitmiş arkadaşlar. Tamam mı? Oradan üç A'mız dokuz ise A'nın üç olduğunu gördük. A üç olduğu zaman da zaten dikdörtgen alanı bitiyor. Çünkü A yerine üç yazarsak şu kenarımız üç kök üç olur. Çarpı. Diğer kenarımız da A yerine üç yazarsak üç olur. Değil mi? Çarparsak dokuz kök üç oldu arkadaşlar. Güzel bir soru. Benim beğenerek yazdığım orta zorlukta bir soruydu. Geçelim diğer sorumuza. A B C eşkenar üçgen. Hemen daha soruya bakar bakmaz eşkenarı gördüm. altmışları yapıştırıyorum. Şurası da altmış. Aman oraya otuz otuz demiyoruz.
Bu kısım otuz altmış. Her şeyi yazıyorum. Şu dikler biraz kaymış. Benim hatam. altmış doksan şurası otuz. Bakın burada otuz otuz yirmi oldu. Diğer üçgenler de otuz altmış doksan oldu. otuz otuz yirmi de özel üçgen arkadaşlar. Kök üç katıydı biliyorsunuz. Yani şu yüz yirmiyi gören yedi kök üç ise buralar yedi yedi oldu. Tamam mı? Mesela şurası otuz altmış doksandır. Diğer otuz altmışta kullanabilirsiniz. doksanı gören on iki kök üç ise beş kök üç burada. yedi kök üç de burada. on iki kök üç. otuzu gören yarısı değil mi? altı kök üç. otuzu gören altı kök üç ise altmışı gören şu on sekiz oldu. yedisi burada, buraya da on bir kaldı arkadaşlar. Tamam mı? Eşkenar üçgenin bir kenarı on üç kök üç oluyor. Değil mi? altı kök üçü burada. Buraya da yedi kök üç kaldı. X dersek x karemiz on birin karesi yüz yirmi bir. yedi kök üçün karesi ne yapar? kırk dokuz çarpı üç. elli olsa yüz elli olur. Değil mi? üç çıkar yüz kırk yedi oldu. Oradan da x karemiz iki yüz altmış sekiz oldu. X oradan kök iki yüz altmış sekiz oldu. Ona nasıl çıktığını size bırakıyorum. Bu soru da yine benim kendi yazdığım sorulardan biri. Yeni nesil dediğimiz sorulardan. Diyor ki duvara bağlı yaylı bir kapak var. Dikkat edin, duvara bağlı yaylı bir kapağımız var arkadaşlar. Bu kapak on beş dereceyken diyor ki aşağı doğru ne kadar itilirse kapak bu kez otuz derece olur diyor. Şimdi şekli biraz büyüteceğim arkadaşlar. Dikkat edin. İlk şuraya bakalım. Şu bilgiler bana yetiyor zaten. Tüm değerler de üzerinde değil mi? Evet. altı falan da üzerinde. Evet. Şurası beni kurtarır. Başlayalım. Bakın eşkenar olduğu için şurası altmış, altmış, altmış. Burası yüz yirmi. Bu açımız da kırk beş oluyor. Buraya yazalım. altmış, altmış, altmış. Burası yüz yirmi. Bu da otuz oldu. Bak bu güzel çıktı mesela. Kullanalım. Eşkenar üçgenin bir kenarı altı olduğu için bu da altı, bu da altı. Bu da altı, bu da altı, bu da altı. otuz, otuz, yirmi olduğu için burası da altı oldu. Aslında şekil ikide bulacağım bir şey yokmuş. Şekil ikide her şey belli. Diyor ki şekil birdeki eşkenar üçgen bu şekil iki konumuna gelmesi için ne kadar itilir? Burada bir köşeyi referans alabilirsiniz. Mesela bakın şu köşeyi referans alın. Bu köşe aşağı ne kadar itilirse, değil mi? Bakın bu köşeden bahsediyoruz. Şekilde o kadar itilmiş olur doğal olarak. Zaten bu köşenin zemine ya da A noktasına uzaklığı altı. Burayı bulsam aradaki fark itilme miktarını verir. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası yüz yirmi özel açı. Özel geniş açı hatta. kırk beş özel geniş açı ama on beşin bir özelliği yok. O yüzden dışarıdan dikinebiliriz. Ee, ama bunu biraz büyütmem gerekiyor.
Hatta ben büyütmeden öte yana çizdim. Bakın şu kısmı buraya çizdim arkadaşlar. Orası biraz dar bir alan çünkü çalışma alanı zor oluyor. Biliyorsunuz özel geniş açıda dışarıdan dikiniyorduk. Dışarıdan dikilmenin iki ihtimali vardı. Ben buradan dikinersem karşıma tamam otuz altmış çıkar ama büyük bir on beş yetmiş beş çıkar. Bu on beş yetmiş beş üçgeni sevmiyoruz. Ama bu tarafa doğru uzatırsam, buradan dikinersem bakın hem otuz altmış oluşuyor hem de büyük resim kırk beş kırk beş oluyor. doksanı gören x, otuzu gören x bölü iki oluyor arkadaşlar. X bölü iki ile uğraşmamak için ben bunu iki x diye genişleteyim. Burası x oldu. Burası da x kök üç oldu arkadaşlar. Ana üçgen de kırk beş kırk beş doksan olduğu için x kök üçümüz eşittir x artı altı oldu. Tabi buradan x'i çekmek kendi başına matematik sorusu. X'i sola attım. X parantezine aldım. Kök üç eksi bir oldu, eşittir altı. Sonra eşitlerini ilk de çarpacağız birazdan böldükten sonra. İlk önce x'i yalnız bırakıyoruz. Kök üç eksi bir, sonra payı paydayı kök üç artı bir ile çarpıyoruz. Ne oluyor? altı kök üç artı altı bölü aşağısı da iki oldu. iki ile sadeleştirsek üç kök üç artı üç oldu. Hani eşlenikle çarpınca bununla bunu çarpınca a kare eksi b kare oluyordu ya. X'imiz bu oldu. iki mi x'imiz de doğal olarak bunun iki katı olacak. Yani altı kök üç artı altı oldu arkadaşlar. Yani bu nereyi bulduk biz? Şu kısmı bulduk. Burayı iki x diye genişletmiştik ya. İşte altı kök üç artı altıdan şu altıyı çıkarırsak geriye altı kök üç kaldı. Demek ki bu altı kök üç birim aşağı iniyormuş arkadaşlar. Geldik bu soruya. Bu da çok eğlenceli bir soru. İki tane eşkenar üçgenimiz var. Hemen altmışlarımı yazdım. Buralarda altmış. Hemen otuz altmış oluştu. Burası da altmış. Bu da altmış. Buraya da altmış kaldı. otuz makastan buraya geldi. otuz altmış doksan. Bak bu da otuz altmış oldu. Bu da doksan. Bu da otuz altmış oldu. Her biri otuz altmış oldu. Bakın açı işine girince peşini bırakmıyoruz. Bura altı ise bu kenarda altı. İkisi burada dört kaldı. otuz altmıştan hemen ikiye iki kök üç dedik. Bu altı ise bu da altı. Buraya dört kaldı. otuz altmıştan dört kök üç. Burası sekiz oldu. Eşkenar üçgenin bu kenarı on ise bu kenarı da on olacak. Buraya da iki kaldı. otuz altmıştan burası bir oldu. Zaten burası on ise bu kısım da on. X'e de ne kaldı arkadaşlar? dokuz kaldı. Gördüğünüz hiçbir şey yapmadık. Açı işine girdik. Soru kendi kendine çıktı. Evet bakın bu da harika bir sorudur. üç tane eşkenar üçgeni birbirine yapıştırmış. Eşkenar üçgenin çevreleri toplamı doksan altı vermiş. Bize de x'i soruyor. Şimdi bakın X'te olan üçgen aslında çok e, değişik yerde duruyor. Ancak buradaki iki eşkenar üçgene dikkat ederseniz bu eşkenar üçgenin şu yüksekliğiyle Bu eşkenar üçgenin yüksekliğini düşünün. Sizce bu eşkenar üçgenin bu iki yüksekliğin toplamı on iki kök üçü verir mi? Verir. Çünkü ne diyor arkadaşlar? Bakın bunlar arasındaki mesafemiz on iki kök üç ya. Buradaki yükseklikle buradaki yükseklik yan yana olmasa bile bak bu yüksekliği burada düşün. Değil mi? Bak bu yükseklik buraya geliyor. Bu da B. A artı B'nin direkt on iki kök üç olduğunu anladık. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Geri sarıyorum. İyi bakın bana arkadaşlar. Bu iki yüksekliğin toplamını bulursak en azından bunların kenarlar hakkında fikrimiz olur. Tabii sen bu yüksekliği çizince ister istemez şu açılar da altmış olduğu için otuz altmışlar oluşuyor. İsterseniz bunlara şöyle isim verin. Bura A, bura iki A, yüksekliğim A kök üç. Bura B, bura iki B, yüksekliğimiz B kök üç. Yani biz A kök üç ile B kök üçün toplamını biliyormuşuz on iki kök üç diye. Oradan A artı B'miz on iki oldu. Şimdi dikkat edin. Üçgenlerin çevreleri toplamı vermiş doksan altı diye. Alttaki kenarı iki A olan eşkenar üçgenin çevresi altı A olur değil mi? Kenarı iki B olan eşkenar üçgenin çevresi de altı B olur. Kenarı X olan çevresi de üç X olur. İşte bunların toplamı doksan altıymış. Şöyle. A artı B'miz on iki ise altı A artı altı B'miz de yetmiş iki oldu. Değil mi? yetmiş ikiyi karşıya attık. üç x'imiz kaç oldu? yirmi dört oldu. X de oradan sekiz olur arkadaşlar. Benim çok sevdiğim, tam Ö S Y M ayarında olduğunu düşündüğüm bir sorudur. Gelelim bu soruya. Bu soruda e, klasik gibi görünüyor. Döndürme sorusu ya da kesip yapıştırma sorusu. Sonuçta şu üçgeni A etrafında ok yönde döndürüp şuraya getirebilir. Dönme olarak da sorulabilirdi bu soru yani. Burada ne yapmışız? Kesmişiz. Bu kenarla bu kenar aynı olduğu için değil mi? Kenarı sekiz olan parçayı şu sekizin üzerine yapıştırmışız. Mevzu bu. Ama dönmede de katlamada da hikaye neydi arkadaşlar? Katlanan ya da dönen parçaların aynılığını göstermek. Mesela bu üç şuraya geliyor. Dikkat et. Burası zaten beş. Değil mi? Buradaki sekiz. Bu da sekiz. Bakın şu A C'miz de sekiz. Yazmıyorum. Şu A D X diyelim. X'i bulabiliriz. Şöyle pratiğimiz vardı. Tepeden gelenin karesi kollar çarpımı eksi ayaklar çarpımı. Geçen videomuzda konuşmuştuk. E, altmış dörtten on beş çıkar. kırk dokuz oluyor. X oradan yedi oldu arkadaşlar. Neresi bu yedi? Burası oluyor. Aynı yedi nereye geliyor? Buraya geliyor.
Dikkat edin. Ben bu kesip buraya yapıştırdığım zaman buradaki açı da buraya gelmiyor mu? Buna da beta desem o beta da burası. E dikkat et. Alfa artı betamız altmış ise burada da alfa artı beta oldu. O zaman bu da altmış oldu. E ne demiştik? Bir açısı altmış olan ikizkenar doğal olarak nedir? Eşkenardır. O zaman yedi, yedi, D ile D üssü arasında yine ne oldu? yedi oldu. Zaten soru bize bunu soruyor arkadaşlar. Kesip yapıştırma soru tipleri de önemlidir. Buna da dikkat diyelim. Bu da tam Ö S Y M tarzında biraz da klişeleşmiş bir soru. Ama önemli. Bakın bu sorumuz da özel bir soru aslında. Bu sorunun orijinali sadece şekil birden oluşuyor. Şekil iki bu özel sorunun çözüm aşamasından biridir. Ee, ben böyle bir şeyin çıkabileceğini düşünüyorum. Yani özel bir soru modelinin bir aşamasını sana yaptırıp geri kalanını senden bekleyebilir. Şimdi ne yapıyor? Bu eşkenar üçgenin yeşil olanını kesip kırmızı üzerine yapıştırıyor. Bizim ilk yapacağımız şey eşlik göstermek. Yani bu dörde beşimiz şuraya geliyor arkadaşlar. O zaman burası dört, burası beş. Burası üç, bu yerinde. Tabi eski halinde düşünürseniz belki daha rahat yorumlayabilirsiniz. Bak şöyle eski halini düşünün. Başka ne gidiyor arkadaşlar? Buradaki kenar bunun üzerine yapışıyor zaten. Eşkenardı. Şu açıları bilmiyoruz. Buna A, buna B diyelim. Değil mi? Burası dörttü. Burası beş. Eski sayıları da gösterin. Ben bunu kesip buraya yapıştırınca A da buraya geliyor arkadaşlar. Değil mi? Bakın önceki soruda olan olayla karşılaştık. Tabii şu açılarımız da aynı. Ama bunlara gerek kalmadı. Neden kalmadı? Çünkü burada A artı B'miz altmış dereceydi ya. Sonuçta burası A, burası B, şurası altmış derece. A artı B altmış olduğu için bakın burada da A artı B oluştu. O zaman burası altmış. altmış derece var. Kollarda da dört dört var. Bu sana hemen eşkenar üçgeni hatırlatıyor arkadaşlar. Yani ben bunu kapatıp şöyle üçgen yaparsam burası altmış. Kollarda dört dört olduğu için kesinlikle ve kesinlikle bu da altmış altmış altmış. Yani eşkenar üçgen olur. O halde burası dört, burası da dört, bu da dört oldu. Ve yine dikkatimi çeken bir detay oluştu orada arkadaşlar. Dikkat edin. üç var, dört var, beş var. Bir dik üçgenin kenarları Pisagor'u sağlıyorsa o üçgen kesinlikle nedir? Dik üçgendir. altmış derecede burada alfamız yüz elli derece oldu arkadaşlar. Özel bir sorudur. Olimpiyat sorularındandır. Ama ben böyle bir modeli yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Olimpiyat sorusunun bir aşamasını sana yaptırıp geri kalan aşamayı senden bekleyebilir. Özgün, özel bir soru modeli yakalamış olabiliriz. Dikkat diyorum bu soruya da. Evet, bu soruya bakalım. Bu da benim yazdığım sorulardan biri. Eşkenar üçgen diyor. Hemen beklemeden altmışlarımızı yazıyoruz.
otuz altmışlar oluştu kendi kendine ama boş. Boş otuz altmış olmaz dedik. Ne yapacağız? Hemen isim A, iki A, A kök üç, B, iki B, B kök üç, C, iki C ve C kök üç dedik. Robotun yürüdüğü yol hemen yazıyorum şuraya. A kök üç, B kök üç, C kök üç. otuz kök üçmüş arkadaşlar. Kök üçleri görme. A, B, C'miz otuz oldu. Bu bir veri. Daha sonra ne diyor? Bu eşkenar üçgenin çevresi ne kadardır diyor. Arada şu kenarı da şu parçayı da altı diye vermiş. Şimdi eşkenar üçgenin diğer kazanımı da kenarların eşitiydi. Yani bizim A artı iki B dediğimiz kenar, B artı iki C dediğimiz kenar ve iki A artı bu eşkenar üçgenin çevresi bunun, bunun, bunun toplamı ya. Bakın toplarsanız iki A, A daha üç A olur. iki B, B daha üç B olur. iki C, C daha üç C olur. Ve burada altı dediğim parça var. Eşkenar üçgenin çevresi bu. E, A artı B artı C'miz otuzdu. üç A, üç B, üç C'miz ne oldu arkadaşlar? doksan oldu. altı da burada. Cevabımız doksan altı oldu. İşte şu eşitleme işin içine girseniz, hani A'yı B türünden, B'yi C türünden yazayım deseniz işin içinden çıkamayabilirsiniz. Çıkar mı? Belki çıkar ama inanılmaz uzatabilir. Buradaki sorunun en güzel tarafı bu farklı gibi görünen eşkenar üçgen eşit kenarlarını toplayınca şuradaki olayı yakalamak. O yüzden benim e, beklediğim önemli soru modellerinden biridir. Dikkat diyoruz buna da. Evet, gelelim bu soruya. Bu soruda diyor ki robotik kodlama dersinde oğlum Mehmet Han böyle bir kodlama yaparak robotu bu kırmızı güzergahta yürütmüş. Bu yürüdüğü yol on altı birim diyor. Bize de eşkenar üçgenin alanı soruyor. Bu arada eşkenar üçgenin alanı bir kenarına x dersek x kare çarpı kök üç bölü dörttür. Bunu bilin. Çok sık karşınıza çıkacak. O yüzden ezberlemenizde fayda var. Ha, unutursam hocam dikinerim. otuz altmıştan hemen e, taban çarpı yüksek bölü ikiden alanı çıkarabiliriz. Ne diyor? Buradaki kırmızı parçalar A, B, C, D, E diyelim. Geçen videomuzdan hatırlayın. Eşkenar üçgenin içinde ne kadar paralellik varsa hepsini uzatın diyorduk kesinlikle. Uzatalım. Bakın bunu uzattın. Bunu uzattın. Hatta bu bile yetti. Çünkü bakın atçıların taşınmasından dolayı hatırlarsanız hep eşkenar üçgenler çıkıyordu. Bak bu altmış buraya geldi. Hemen eşkenar çıktı. O zaman bu E ise bu da E. Bakın şurada D artı E'lik bir eşkenar üçgen oldu. O zaman burada D artı E. Burası D oldu. Bu B zaten buraya geliyor. Bakın şu da bir eşkenar üçgen oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurası. O zaman B D E. Burası da B D E oldu. C de buraya geldi. O zaman eşkenar üçgenin bir kenarı, dikkat et, A, B, C, D, E oldu.
Zaten burayı da bana ne vermiş soru? on altı diye vermişti. O zaman bir kenarı on altı olan eşkenar üçgenin alanından bahsediyor. Hatırlayın, bir tane bile paralellik varsa onları uzatıyorduk. on altının karesi iki yüz elli altı galiba. iki yüz elli altı kök üç bölü dört. Oradan da cevabımız kaç geliyor? Evet, altmış dört kök üç oldu değil mi? Geçelim. Gelelim bu sorumuza. Bakın bir tane lazer eşkenar üçgene dik bir şekilde gelip ortalıyor. İçeride kırılıyor. Tekrar D'den çıkıyor buradan. Ve ne diyor? Bu lazer ışındaki dışındaki kısmıyla diğer dış tarafındaki kısmı paralel. Yani buradaki kısımla bu kısım paralel diyor. Özel açıları vermiş. Bize de D E'yi soruyor. Şekli hemen büyüteceğim. Çünkü şurada çok dar bir kısım var. Büyütüyorum arkadaşlar. Zaten buradaki sayılar bizi kurtarıyor. O bayağı büyüdü. Hı, evet, yapabiliriz şimdi. Şimdi bakın. Şu detayı bir kere söylemek istiyorum size. Eşkenar üçgenin diki tabanı şöyle ikiye bölüyordu ya. Bu diki tabandan biraz daha uzatın. İşte bakın şu alttan gelen dik bu ışının parçası oluyor. O zaman demek ki dik gelip ortalayan parçayı kesinlikle eşkenar üçgenin tam köşesinden geçer diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Çünkü buradan geçtiğini garanti edince burası da ne oluyor? otuz otuz oluyor. Burada doksan olduğu için buraya on beş derece kalıyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Bu ikisi birbirine paralel. O zaman bu otuzsa yöndeş açıdan bu da otuz oluyor. Burası yüz yirmi, bu da otuz oluyor. O zaman buralar x x oldu. Şimdi o üçgeni büyüteceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluşuyor burada. Burada da x kök üç oluyor. Zaten bize D E'yi soruyordu. Cevabımız x kök üç. O zaman bakın şuradaki üçgeni ele alırsam. Dikkat. Evet, bu olmaz mı? Bakın şekil biraz küçük ama dikkat edin. on beşin karşısı x. Burada on beşin karşısı x. otuzun karşısı altı kök iki. altı kök iki burası değil arkadaşlar. Bu verdiğimiz kırmızı çizgiydi. Burası. O zaman burası da hatta ne oluyor? yüz otuz beş oluyor. Bakın aslında bizim haşır neşir olduğumuz üçgen burası. Biliyorsunuz özel geniş açıda dışarıdan dikiniyorduk ama dışarıdan dikilmeyi ben böyle tercih ediyorum. Çünkü böyle dikinersem hem kırk beş kırk beş doksan oluşuyor hem de otuz altmış doksan oluşuyor. Kullan. doksanı gören altı kök ise buralar altı altı oldu. otuz altmış kısmını kullan şimdi. otuzu gören altı ise altmışı gören şurası altı kök üç oldu. altı kök üçten altı çıkarırsak x'imiz kök üç demeyin sakın. altı kök üç eksi altı olur arkadaşlar.
Evet, gelelim son iki sorumuza. Bu da eşkenar üçgenin elemanlarının aynılığı ile ilgiliydi. Hatırlarsanız bir önceki videoda da bundan bahsetmiştik. Klasik bir soru tipi ama önemlidir. Her an sorulabilecek bir soru modelidir. Bakın burada eşkenar üçgen diyor. Bu dikimiz tabi burayı ikiye bölüyor. altmış altmış buralar. Tabi altmışı gören dört, otuzu görenler de kötü geliyor. Yani x ile dördün çok bir bağlantısı yok. Ama ben biliyorum ki bu dördün aynısını B'den de çizebilirim, C'den de çizebilirim. Bakın bu dördün aynısını C'den çizersem dördü buraya taşıdık. Doğal olarak şu üçgen ne oldu arkadaşlar? kırk beş, doksan, kırk beş üçgeni oldu şurası. O zaman kırk beşi gören dört ise doksanı gören direkt dört kök iki oldu. Tamam mı? Önemli modeldir. Doğru yerden girmezseniz tehlikeli bir soru. Ama bu yüksekliğin aynısından üç tane daha olduğu için bu yüksekliği başka bir yere taşıyabiliyoruz. Bununla ilgili daha güzel bir soru yazacağım ve videoyu bitireceğim. Bakın bu da dediğim gibi soru. Bu yüksekliği vermiş. Kenar ortay, açı ortay görevi yaptı eşkenarımızın. Ama sorunun verdiği daha farklı bir eşlik var. A D ile dantel atacağım buna. Bize niye eşit vermiş arkadaşlar? C H eşit vermiş bunu. A D ile C H'ı birbirine bağdaştıramayız. Alakası duruyorlar. Ama C H bizim yüksekliğimiz olduğu için arkadaşlar ben bu yüksekliğin aynısını şuraya da çizebilirim. Niye hocam bu yükseklik oldu? Çünkü burası kenar ortay. İşte burayı vermesinin amacı bu. Kenar ortaladığı için bu A E kenar ortayını çizersem o da dik oldu. O da otuz otuz oldu tabii ki. Ve C H'ımız dantelse eğer yeni çizdiğim yüksekliğimiz şu da ne olacak? Dantel olacak. A D de danteldi zaten. C H eşit A D'miz arkadaşlar. O zaman şurası ister istemez ikizkenar üçgen oldu. Yani ne yaptım biliyor musunuz? C H'ı tuttum, A E'ye taşıdım. Öyle düşünün. O zaman tepesi yetmiş olan bir ikizkenar oldu. Tepesi yetmiş olan ikizkenarın tabanı elli beş elli beş olur arkadaşlar. Samsun plakasını da yapıştırmış oldum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Tabii ki burada öğreniyorum ve gelişiyorum videoları da e, dinlemeniz sadece yetmez. Çünkü geometri uygulama dersidir. Mutlaka üzerine dört beş test çözmeniz gerekir. Kendinize iyi bakın. Geometriyle kalın. Hoşça kalın.